Merhaba arkadaşlar. Bugün deney yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün mikrop deneyi yapıyoruz arkadaşlar.
Taş.
Sütle mikrop deneyi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kızlarla bu borcamımıza sütümüzü koyacağız. Sonra böyle renkli deterjanlarımız var. Kahvemiz var.
Kırmızı.
Karabiberimiz var. Kimyonumuz var. Ve toz biberimiz var arkadaşlar.
Acı biber. Kırmızı, sarı, yeşil, kahverengi
Bir de deterjanımız var bu şekilde. Evet, kulak çubuğumuz da burada.
ve yeşil.
Evet arkadaşlar, şimdi deneyimize başlıyoruz. Onur konuklarımız Tospik, Niloya var. Bakalım Niloya beğenecek mi?
Çok merak ediyorum. Hadi başlayın. Neler yapacaksınız acaba? Çok da merak ediyorum ya.
Evet arkadaşlar, Niloya da çok merak ediyormuş.
Sucu.
Kızlar, merak ediyor musunuz?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, böyle bir borcamımız var. Şöyle deterjanımız var. Kulak çubuklarımız var. Ve renkli toz baharatlıklarımız var. Şimdi sütümüze borcamımızı dökelim. Döküyoruz sütümüzü. Evet arkadaşlar, borcamımıza sütümüzü bu şekilde döküyoruz. Hop. Evet, yeterli mi? Bu kadar yeterli.
Anne ben
Çok fazla süt kullanmayalım. Serra bekle. Çok heyecanlı Serra.
anne. Anne.
Şimdi Esra kaşıkla şu baharatlarımızı minik minik ekleyin. Biraz Serra da eklesin, olur mu?
Evet, tamam. Siyahlar. Önce
İstediğini ekle. Ver ben atayım önce.
anne ben
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde. Wow, gördünüz mü? Al Serra, bunu da sen dök.
anne biliyorum, ben Loyola uyuyorum.
Serra. Evet. Bir de bunlardan da Esra döksün.
Sıra bende. Sıra bende. Ama sıra bende.
Tamam Esra, Serra, Esra'ya da ver.
Sıra bende.
Hadi Esra kahve dök sen de. Bak burada kahverengi var, onu da dök.
Ay.
Dök, bir şey olmaz. Evet, döktük. Şimdi bu sarıdan da dökelim. Biraz da Serra'ya ver, Serra da döksün.
Ben tut tut.
Beraber dökün. Farklı yere dökün. Evet.
Aa!
Evet arkadaşlar, sütümüz bu şekilde rengarenk oldu.
Kırmızı.
Kırmızıdan da ekleyelim biraz daha.
Tamam, beraber tutacağız şeyler beraber.
Kırmızımız çok güzel dağılıyor ya. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi başlıyoruz.
Ben sıra ben.
Evet, şöyle arkadaşlar, kulak çubuğumuzu deterjanımıza batırdık. Serra, evet Serra başladı. Esila sen de al anneciğim, hadi bakalım.
Sen de.
Şimdi deneyimize batırıyoruz.
Biliyorum ben bu deneyi.
Evet, batırdığımız yerler ama yavaş yavaş bak böyle batırıp çekin, batırıp çekin. Aa, gördün mü mesela? Deterjan mikropları öldürüyor, gördün mü?
Anne ben biliyorum bu deneyi. Okulda yapmıştık.
Ya.
Evet. Biliyorum bu deneyi. Çok sevdim bu deneyi.
Evet arkadaşlar.
Sevdin mi?
Mikroplarımız.
Sevdim mi? Sevdim mi?
Niloya'nın sesi çıkmıyor. Meraklı meraklı bakıyor bize.
Çok şaşırdım ya. Nasıl yaptınız öyle? Çok beğendim. Ben de yapmak istiyorum ama ya.
Nila sen sadece bizimle oturmak daha güzel. Elimizi kirleteceğim. Bir daha yıkamak zorunda kalırsın.
Evet arkadaşlar. Kızlarla böyle mikrop deneyi yaptık. Deterjan mikropları öldürüyor değil mi Esila?
Evet anne, bu video kapatacak da anlayacağım bundan ben.
Tamam, istediğiniz kadar oynayın bununla. Evet arkadaşlar, deterjanın gittiği her alan açılıyor, mikroplar ölüyor. Gördün mü Esila?
Anne bir karıştırma zamanı.
Rengarenk yaptılar. Kızlar iyice karıştırdılar arkadaşlar şu an.
Şimdi
Şimdi evet arkadaşlar, biz videomuzu burada kapatıyoruz. Kızlar iyice oynayacak burada şimdi. Evet arkadaşlar, kızlar el sallayın. Videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.